Sınav nasıldı abi?
Güzel geçti elhamdülillah. Sorular kalitesi beğendim. Gerçekten zor sorular vardı. Herkesin yapabileceği sorular da vardı. Allah razı olsun hazırlayanlardan. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Hüseyin abi, yarışma nasıldı abi? Soruları değerlendirirsen bize.
Evet, sorular çok güzeldi, çok kıymetliydi. Okuduğumuz kitapla alakalı oldu, siyerle. Asıl amaç tabii ki sınav değil, Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini ve Kur'an-ı Kerim'in bize çizdiği vahyin ışığında bir yolda ilerleyebilmenin gayesini, düsturunu edinmek.
Çok teşekkür ederiz abi, sağ olasın.
Yarışma çok güzel. İnsanların kitap okumasına vesile olan güzel bir şey. Yani bu yarışmayı düzenleyenlerden Allah razı olsun. Güzel bir kitap okumama sebep oldu.
Kardeşim, sınavla alakalı görüşlerini alabilir miyiz? Sınav zor muydu?
Hocam, hocam sınav öncelikle zordu.
Nasıldı?
Yani illa İslamiyet'le ilgili temel konuları biliyoruz ama yine bir sağlam bir altyapı lazım. Kitabı iyi okumak lazım. Hele özellikle hocam isimler konusunda bir sürü sahabe ismi, hepsinin ayrı bir konusu var. Hepsinin ayrı bir meselesi var. Onları iyi bilmek lazımdı.
Teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Rica ederim hocam, ne demek.
Sağ ol. Yarışma hakkında değerlendirme alabilir miyiz ufak bir şekilde?
Tabii öncelikle Allah razı olsun böyle bir organizasyon yaptığınız için. Hoca Efendi'nin kitabı da çok güzeldi.
Evet.
En azından bir hatırlatma oldu. Zihinlerimizde bir Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hayatını detaylı bir şekilde hatırlama fırsatı sundunuz. Allah razı olsun. Çok güzel bir organizasyondu.
Cümlemize.
Kardeşler de bayağı yardımcı oldular ulaşım konusunda.
Evet abi, sağ olasın.
Güzel geçti. Rabbim inşallah hayırlı sonuçlar nasip eder. Çok teşekkür ediyoruz. Allah herkese.
Kazanacağını düşünüyor musun abi? İlk onda mısın?
<laughs> İnşallah. <laughs> İnşallah.
Eyvallah abi.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Cümlemizden.
İlk sorular çok zordu Yunus. Ama hepsini yaptım. Ümit ediyorum ki derece alacağım.
İlk ondayım diyorsun yani abi.
İlk ondayım.
İddialıyım diyorsun.
İddialıyım.
Helal olsun abi sana. Eyvallah.